Değerli Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlarım, belediye başkan adaylarım, öncelikli olarak hepinize hoş geldiniz.
Ses, ses.
Biliyorsunuz her gün bu belediyenin önünde bir basın açıklaması, her gün bu belediyenin önünde bir açıklama ile karşınızda oluyoruz. Bu açıklamalarımızın tamamında Denizli'nin içinde bulunduğu sorunları bir bir tespit edip çözüm önerilerimizi sizlere sunmaya başladık. Denizli maalesef ulaşımdan altyapıya, depremle mücadeleden diğer konularda Denizli birçok konuda geri kalmış ve köy statüsünde yaşayan bir ilçe boyut, il boyutunda. Ama Denizli'nin birinci olduğu bir konu hepinizin de malum olduğu Türkiye'de en fazla suç işlenen illerden ikinci sırada TÜİK verilerine göre Denizli ikinci sırada Denizli ili TÜİK verilerine göre en fazla suç işlenen illerden biri olarak karşımıza çıkmakta.
Bana ses geliyor, ses geliyor.
Burada hepimize her zamankinden fazla bir görev düşüyor. Özellikle bu şehri yönetenler, bu şehrin amirleri olanlar, bu şehrin eminleri Denizli'ye bu konuda yaptıkları haksızlığı da bir kez daha görmeleri gerektiğini buradan seslendiriyoruz arkadaşlar. Denizli halkı artık sokaklarına korkarak çıkıyor. Ailemiz, çocuklarımızın can güvenliği maalesef büyük bir sorun haline gelmiş. Tüm annelerimiz, babalarımız bu konuda kara kara düşünür haldeler. Evlerimizi kiralarken, hastaneye gittiğimizde, yardım konusunda yardım aldığımızda da maalesef artık Denizli halkı ikinci sınıf bir vatandaş muamelesi görmekte. Denizli'nin kanayan yarası, yani mülteci yarasına dikkat çekmek, belki de Denizli'de değil tüm ülkemizde bu isyanı duyurmak için bugün sizlerle birlikteyiz. Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanı'nın biraz önce de gördüğünüz gibi talihsiz bir açıklaması aslında içlerindekinin gerçeğe yansımasını hep beraber gördük. 2050 yılında misafir iddiası ile yola çıkanlar Türkiye nüfusunun 250 milyon olacağı iddiasını dile getiriyorlar. Tüm dünyaca bilinmektedir. Misafir başımızın tacıdır. Biz misafirleri baş tacı olarak görürüz. Ama bir şey daha biliriz ki misafirliğin kısası makbuldür. Üstelik içimizde Misafir olarak yer alanların daha da ötesinde yeni misafirleri eklemekten bahsediyorsunuz. Şu an Denizli'de 20 bin kayıtlı mülteci olduğu söyleniyor. Kayıtsız olanlarla beraber bu sayının nereye gittiğini biz dahi bilmiyoruz. Ve buradan sesleniyoruz. Denizli'de kayıtlı 20 bin, kayıtsızlarıyla beraber belki de 50 binlere ulaşan bu mülteci bize az mı geliyor? Bu mülteci sayısının 2050 yıllarında 100 bine ulaşacağını düşünürsek, Denizli'nin nüfusu kadar bir nüfusu daha barındıracağını düşünürsek, biz bu konudaki misafirliğe karşı sesimizi yükseltiyoruz. Sizlerin umurunda olmayabilir. Sizler bunu düşünmüyor olabilirsiniz. Ama Denizli halkı, Denizli sokaklarında yaşayanlar, Denizli'de sabahleyin evinden geceleyin sokağa çıkan insanlar görüyorlar ki artık huzurlu bir şehirde yaşamıyoruz. Denizli'miz elden gidiyor. Geleceğimize güvenle bakabilmek için artık yetti gari diyoruz. Huzurlu bir sokak, güzel bir yaşam için yetti gari diyoruz. Denizli'yi suç şampiyonları listesinden çıkarmak için yetti gari diyoruz. Denizli'de ortada olan bu mülteci sorununu ancak ve ancak biz çözeriz. Ve bugün diyoruz ki bu mülteci sorunu çözülünceye kadar, artık bu misafirlikler sonuna erinceye kadar bizler mücadele etmeye devam edeceğimize Denizli halkının huzurunda söz veriyor ve farkındalık yaratalım. Sadece Denizli'de değil, tüm Türkiye'de yaşanan bu mülteci sorunu farkındalık yaratmak için bir kısa süreli oturma eylemi gerçekleştiriyoruz.
Bunu bilmiyoruz. Ne fikirde ne zikirde olduklarını bilmiyoruz. Yani yasal yoldan mı girmiştir, gayri resmi değildir, değil şeydir. Onları bilmediğimiz için ben şüpheyle bakıyorum. Ya terörist midir yoksa mülteci midir onu da bilemiyorum.
Yani bazen görüyoruz, duyuyoruz, çocukları kaçırıyorlar, yok istismar ediyorlar. Yani bence bunlar memleketlerine girsinler.
Kendi Biz karnımızı doyuruyoruz. Mülteciler olunca nasıl doyuracağız?
Onlar geldi, bizim Türk gençleri işsiz kaldı. Bizim Türk işçilerinden ucuz çalışıyorlar. Asgari ücretin altında çalışıyorlar.
Ya ben önceden o işe tarafında Büyük Park'ta duruyordum. İlk zamanlar biz o evimiz gibi gidip geliyorduk oraya. Şimdi oraya gidip gelemiyoruz. Yani biz nasıl ya, ben şimdi Almanya'dan geldim. Benim ülkesinde ben ne yapabilirim bir kadın? Her gün olay oluyor. Her Allah'ın günü olay oluyor. Her market açıyorlar. Yani burada market açanlar vergi ödüyorlar. Onlar vergi ödemeden çalışıyorlar. Bunlar biz duyuyoruz. Görmüyoruz.
Yani bu kadar mülteci buraya nasıl giriyor?
Kendi vatandaşım varken niye mültecilerle yaşayacağım? Bu bir sorun oldu. Herkesin derdi. Yani bir an önce gitsinler istiyorlar. Bayramda, seyranda memleketine gidiyorlar. O zaman savaş duruyor mu onlar için? Öncelik onların oluyor. Hastanede onlar, postanede onlar, ne bileyim işte okullarda onlar. Milletin sırtından geçiniyorlar. Artık millet bıktı yani. Gerçekten var ya, kendi Türkiye'mizde mülteci olduk. Biz mülteci, onlar yerli oldu. İstemiyor ya, millet istemiyor. Okullarda bir olay oluyor. Kimin çocuğu Suriyeli. O pazarda bir şey oluyor. Kim? Suriyeli. Deprem oluyor, halktan bekleniliyor. Sel oluyor, halktan yardım bekleniliyor. Kumbaralar açılıyor. Standlar, şeyler kuruluyor. Gönderecekler, kapıları örtecekler. Gönderecek, almayacaklar. Niye TC vatandaşı oluyorlar? Ne kiralık ev bulunuyor, ne işçi, iş için başvuranlar alınıyor kendi halkımızdan. Hiç yani boş.
Yani onların şeysi yok. Kolay kolay bir şey ödemiyorlar. Onların vergileri hep bize bu.
Evet. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kez daha yineliyoruz ki artık Denizli huzurlu bir kent olmayı hak ediyor. Bu huzurlu kenti 19 belediye başkan adayımızla beraber 19'umuz bir arada gelip huzurlu bir Denizli'yi birlikte yaratacağız. Gelen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Sayın mensupları, sizlere de teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.